Doğrusunu söylemek gerekirse arkadaşlar şöyle bir şey. Şimdi işte oyların çalınması ile ilgili hepimizin endişeleri var. Öyle değil mi? O zaman burada en büyük görev muhalefet partilerinin düşüyor. O zaman bizim oylarımızı çaldırtmayın. Yani bizim paralarımızı çaldırtmışsınız.
<laughs> Hiç olmazsa.
Bari oylarımızı çaldırtmayın. Yani bunu bütün kalbimle ben mesela sadece Tayyip Erdoğan'ı seyrederken değil, diğerlerini seyrederken de aslında bir yurttaş olarak şaşkınlıkla seyrediyorum. Paralarımızı çalmışlar falan diyor. Baba sen nerede? Japonya'da mıydın o sırada? Yani Halk Bankası'nda bilmem ne olmuş. Senin haberin niye olmadı yani? Benim mi haberim olacak yani? Mesela ben kendi adıma söyleyeyim. Gazetecilik camiasında ne oluyorsa benim haberim olur. Sizin olmaz mı?
Olmaz mı? Tabii.
Yani bu mesela Rıza Zarrab'la işte onu yapmışlar, İran'dan paralar gelmiş, 87 milyar dolardan bahsediyoruz. Siz ne biçim muhalefet partisisiniz kardeşim? Sizin hiçbir haberiniz olmadı bunlar. Mesela biz atıyorum bunların uçağa binip Umre'ye gittiğini, ne olduğunu bilmediğimiz meçhul Twitter'lardan mı öğreneceğiz? Yani siz muhalefet partileri olarak ne işe yararsınız yani? Yani sizin başarılı olmanız için illa AKP'nin mi başarısız olması gerekiyor? Yani sizin başarınız bunun üzerine mi kurulu? Şimdi deniyor ki işte MİT bizde değil, emniyet bizde değil, işte o bizde değil, bu bizde değil. Demek ki biz yurttaş olarak nasıl seyrediyorsak vaziyeti siz de öyle seyretmişsiniz. Yani o zaman şöyle bir endişe de doğuyor şahsen benim içimde. Demek ki biz sizi iktidara getirirsek sizi de soysalar gene haberiniz olmayacak. Öyle mi?
<laughs> Yani düz mantık öyle söylüyor.
Öyle değil mi?
Mantık öyle.
Yani insan mesela gerçekten merak ediyor. Yani o partilerde de işte finans konusunda uzman insanlar var vesaire. Yani hakikaten bütün samimiyetimle soruyorum. Yani gerçekten 25 yaşında bu ülkeye gelip uçaklar alan, adalar alan, tabloları sokaklara saçan, bakanları Umre'ye götüren adamı sadece Ebru Gündeş'in kocası mı zannediyordu mesela CHP?
Öyle değil mi?
Neydi evet.
Yani siz demek ki Türkiye'yi ana muhalefet partisi ve diğer muhalefet partileri magazin sayfalarından takip ediyorsunuz. Öyle değil mi?
Evet, daha derine inmek lazım.
Yani 17 Aralık'ta bir basıldı bakan çocukları, CHP o gün öğrendi. Yani değerli hocam kusura bakmasın ama insan endişe ediyor. Ayakkabı kutusunu demek ki basmasalar senin Halk Bankası'nda dönen dümenden haberin yok. Öyle değil mi? Yani o zaman insan biraz da şuna bakıyor. Yani biz hep mesela Tayyip Erdoğan'ın teflon başbakan olduğunu düşünüyoruz. Çünkü mesela ne yaparsa ona yapışmıyor. Benim haberim yok. Öyle mi?
Nereye bağlayacak dedim teflonu.
Tabii. Öbürleri de bana sorarsanız at yarışı spikeri yani. Yani biz bir şeyler oluyor orada, bak oluyor diyor.
<laughs>
Görüyoruz yani. Yani bakan çocuklarının gözaltına alınması diyor mesela. Biliyoruz onu yani.
Yeni bir şey söylüyorum.
Yani ana muhalefet oturmuş akşam Twitter'dan bir şey çıksa da yarın ben mitingde söylesem diye bakıyor.